Merhaba arkadaşlar. BAĞFAŞ hisse analizi için karşınızdayım. Günlük grafiğe baktığımızda aslında hissede teknik olarak çok güzel bir görüntü var. Şimdi günlük grafiğimizde bir kanal var. Bakın bu kanal oldukça güzel görünen bir kanalımız var. Şöyle güzelce bir çizelim. Ve bu kanalın özellikle orta bandını dikkatle çekmek istiyorum aslında. Bakın o kadar güzel çalışıyor ki, yani kanalı doğru çizdiğim o kadar belli ki. Bakın muhteşem bir tepki alan bir orta bandımız var. Yani buralara çıktığında bu orta bandı da mutlaka takip etmeliyiz. Önemli bir detay arkadaşlar. Şimdi şöyle yakından baktığımızda hissede bakın bu bölgede bir direnç oluşmuş. Üstüne çok az çıkmış ama kapanış gelememiş. Bu direnç oldukça önemli bir direnç. Neden? Aynı zamanda yani sadece bir direnç değil, aynı zamanda bölgede bir fincan kulp formasyonu yapıyor. Beyaz kanal aşağıya doğru kırılıp kapanış gelmediği sürece buradan bu formasyonun oluşumunu bekleyebiliriz. Şöyle tam düzeltelim arkadaşlar. Yani çok güzel görüntüsü. Zaten yükseliş trendinde. Daha önce de bakın burada bir fincan kulp yapmış, kırmış, güzel bir impulsu tamamlamış. Şimdi fiyat etiketlerimizi koyalım. Özellikle bu direnç dediğim gibi oldukça önemli. 48.38 üstünde günlük kapanış gelmeli aktif alabilmesi için bu formasyonun. Kırılım geldiği takdirde nerelere kadar gidebilir? Öncelikle formasyonun hedefine bakacak olursak kanalın üst bandına rahat rahat geleceğe benziyor. Tabii bu zaman alacak. Hemen böyle çıkmayacak. Şöyle kanal üst bandını takipleyebiliriz işlemlerimizde. Burada önemli olan kırılıp üstünde kapanış yapması. Gayet güzel görünüyor. Yani formasyon olarak mükemmel bir formasyon tamamlıyor. Ama eğer beyaz kanal aşağı kırılırsa o zaman bu düşüncemiz değişmelidir. Düşüşlerde bizim için en önemli destek olarak ilk etapta takip etmemiz gereken seviye burası arkadaşlar. Burası önemli bir fiyat etiketi de koyalım buraya.
Bizim için destek konumunda 29.70. Ama dediğim gibi kanalın alt bandı gayet güzel çalışıyor. Tutar yani tutmazsa eğer buraya bir fake kırılımla tekrar yukarıya toparlanabilir. Ben yine önemli diğer desteklerimizi de işaretleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu bölgede oldukça önemli, güzel bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ben buraya da fiyat etiketi koymak istiyorum. Buralara düşer demiyorum arkadaşlar. Düşüşlerde takip etmemiz gereken seviyeler olarak bunları size belirtiyorum. Yükselişlerde de dediğim gibi gayet güzel. Bu fincan kulpta çalışırsa mükemmel bir şekilde yoluna devam edebilir. Şu harekete bir impuls Fibonacci bakmak istiyorum. 50 düzeltmesini yapmış görünüyor. 127.2 seviyesi 63.40'a geliyor. Arkadaşlar yükselişlerde kar al seviyemiz olarak öncelikle 63 seviyesini gösterebiliriz. Şöyle bir dakika tam oturtalım. Evet. 63.75 diyelim arkadaşlar buna. 127.2 extension seviyesi buraya geliyor. Buralara kadar bir yükseliş gelebilir. Yani zaten fincan kulbun hedefi çok daha yukarıda. Hatta uzun vadeci arkadaşlar için de şuraya bir 88'e kar al seviyesi koyabiliriz. Yani gayet güzel. Teknik olarak ben çok beğendiğim bir hisse. Güzel görünüyor. Eğer bu formasyonunu da aktifleştirirse ben yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü yükselen impulsunu yapmış. Bakın şunu bir silelim karışmasın. Burada bir impuls correction yapmış. Buradan yeni bir impulsa kalkmış. Yani düzeltmesini bu bölgede yapmış olarak görünüyor. Düzeltmesini evet bakın 61.8'e inmiş, düzeltmesini yapmış arkadaşlar. O yüzden burada yeni bir impuls hareketine başlamış olabilir. Gayet güzel görüntü. Bence uzun vadeci arkadaşlar için gayet hoş bir görüntü. Yeter ki bu kanal kırılıp hatta 29.70 altına inip de kapanış gelmediği sürece hiçbir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Teknik olarak görüntü mükemmel. Arkadaşlar yorumlarda geçmişte kalan atladığım, gözümden kaçan şeyleri olabiliyor. Yani sürekli geçmişe dönüp bakıyorum ama atladığım bir analiz varsa kusuruma bakmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.